Ay dayanamıyorum ya. Şu camları aç bari.
Ya camlar da açılmıyor. Arabanın elektrik aksamında sorun olduğu için araba elektrik kesti. Hiçbir şey açılmıyor.
Kır o zaman ya. Kır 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 şu camı. Vallahi dayanamıyorum Bünyamin.
Ne? Ya cam kırılır mı? Gözünü seveyim. Bunlar orijinal cam. Nihal ben bunları yaptıramam, alamam bir daha. Lütfen yani. Kemal gelecek biraz daha, az daha sabret ya biraz.
Ya Allah aşkına kır kır çıkalım. Kır hadi.
Dur sen tam oksijen, bak az oksijen kaldı ben almıyorum hadi. Hop. Sen al geri kalan oksijen sen al.
Ya hadi kır şu camı çıkayım çıkayım ben dayanamıyorum Bünyamin. Hakikaten afakanlar basıyor bana. Anlamıyor musun? Ya şaka mı yapıyorsun? Ya Bünyamin bir şeyler yapıyor.
Ya vurma camlara bak ya ayağını indir gözünü seveyim.
Allah canını almasın. Ne oluyor lan burada?
Kır şu camı kır.
Sakin sakin ol ya sakin ol.
Niyazi, Niyazi kurtar, Niyazi kurtar beni.
Camı açın, camı açın Nihal Hanım.
Yok cam yok.
Açılmıyor.
Kapıyı açın Nihal Hanım, kapıyı açın.
Açılmıyor, sıkıştık kaldık burada Niyazi.
Yapma ya.
Allah kapı da açılmıyor lan.
Allah Allah kıracak kapıyı.
Kır kır kır.
Lan. Lan Allah canını almasın. Allah canını almasın ya. Ne yaptı?
Nihal Hanım. Nihal Hanım.
<laughs> Niyazi.
Gelin.
Hay Allah razı olsun senden.
Bana gelin.
Al. Al şunları.
Verin, verin.
Ya nereye gidiyorsun ya?
Heh.
Allah Allah.
Ben yardım ediveren size.
Öyle çıkılmaz.
Gelin Nihal Hanım.
Ya gelecek dedi ortak. Allah Allah ben de geleyim durun ya.
Heh.
Dur lan dur. Allah canınızı almasın ya.
İyi misiniz? İyi misiniz Nihal Hanım? Bir şeyiniz yok değil mi? Bir tarafınıza bir şey olmadı.
Kaldım ya burada çıkamadım ha.
Yok. Ha, iyi, iyi. Allah canını almasın senin ya. Niye kilitledi bu manyak seni?
Allah Allah ya ben niye kilitliyim ya? Hayret bir şey ya Niyazi. Arabanın elektrik aksamı... Ay, ayağım kaldı. Arabanın elektrik aksamı problem çıkardı. Kilitli kaldık içinde ya.
Nihal Hanım doğru mu deyip dur bu?
Allah Allah doğru mu diyorsun? Sen hasta mısın ya? Kilitli kaldık orada.
Hastasın oğlum sen, hastasın. Bak kız konuşamıyor. Doğru mu deyip dur diyorsun, cevap bile veremiyorum.
Ya asıl o hasta ya. Hristofobi mi ne bir şey varmış kızda.
Ne?
Ben gidiyorum.
Hristofobi varmış.
Allah cezanı versin senin ya.
Ya Nihal, Nihal ben bırakacaktım seni.
Nihal Hanım ben bırakıveren sizi.
Bak bak hiç bakıyorum bak. Nihal. Allah canını almasın ya. Ana o ne lan? Ana vallahi da Nurten ha. Ana vallahi geliyor ha. Ana bardaklar. Canını almasın. Anam taş. Taşta kaldı.
Bünyamin.
Ana Nurten. Ne yapıyorsun kız?
Ne yapıyorsun lan sen burada o elinde koca taşla?
Ha ya sorma Nurten ya bu çocuklar taş atmışlar herhalde.
Ne?
Camım kırıldı. Bütün elektrik aksamı bozuldu arabanın. Kilitledi araba kendini kilitledi böyle. Ben de canım sıkıldı böyle dere kenarında böyle dururum. Biraz taş sektirirdim falan. Sen geldin işte. Dur şunu da atayım da elimde kaldı ya. Çık bakayım. Son taşı da atayım da.
Ay düşeceğim lan. Akşam akşam.
Tam sekmedi ya.
Bizim de Cemal'le gelirken gaza yapıverdik.
Vallahi mı kız?
Ha, babamın arabasını çarpıverdik böyle.
Hay Allah ya. Nazar var ailemizin üstünde ya.
Sen ne yapıyorsun lan akşam akşam burada?
Nurten moral tazeliyorum yani. Sen acıp bana böyle ağır konuşmalar falan yapıyorsun. Benim sinirlerim bozuluyor Nurten.
Ben ne bileyim lan senin hemen bunalıma gireceğini.
Ama ben hassas adamım Nurten. Böyle bakma benim böyle mizacım falan sert mert, böyle soyadım galas. Öyle bir adam değilim yani. Benim pamuk gibi bir ruhum var Nurten. Neyse hadi atla da şu arabayı vurdurak da hadi gidelim buradan hadi.
Nasıl vurduracağız lan?
Nurten bineceğim, ben arkadan ittireceğim, arabayı vurduracağız, kalkacağız gideceğiz ya hadi.
Nasıl bineyim lan ben bu arabaya?
Cam, Allah Allah camdan bineceksin kız. Nasıl ben öyle çıktım hadi.
Bu kırık camdan mı bineceğim lan?
Şey de çıktı ondan şey onu şey ya, hava şey ben çıktım işte bir şey demedim Nurten biniver ya hadi soğuk zaten.
Kim çıktı lan? Nasıl bineceğim lan?
Oradan.
Kırık camlar da var. Dalayım mı içine?
Ha dur. Dur ayağını sok önce ayağını dur ayağını at.
Bir yerime bir şey batar mı?
Ay Nurten ya sen vallahi çocukken gitmedin mi jimnastik şeyine okuluna falan?
Dur lan.
Git. <laughs> Dur da kafaya dikkat et. Ha. Tamam hadi. Vallahi kız sincap gibisin ha maşallah.
Lan her yerin camı olmuş ya senin Allah.
Çocuklar dağıtmış araba kırmışlar yazık.
Oh bindim lan.
Sincap sincap. Ha şimdi tamam.
Heh.
Ben şimdi ittireceğim tamam arabayı vurduracağız. Nurten şimdi kır sola kır.
Heh.
Direksiyonu sola kır. Heh. Kız o sağa ya Allah sağ samırsak sol soğan Nurten. Soğana kır. Allah Allah.
Bu tarafa.
He soğana kır he.
Duruyor.
He kır komple kır. Direksiyonu kırma kız çevir yani. İyi tamam. Şimdi şey yap. El frenini indir.
Ne?
El freni orada bak kapının orada arada. Nurten o tarafta değil el freni ya. Koltuğun yanında sağ tarafında. Samırsağın orada el freni var.
Ha burada kalkık bir şey var.
Vay Allah'ım ilkokul terbiyesi yaptık ya. Ha onu bak büyük bir şey var. Onun kafasında bir tuşu var. Tuşuna bastır.
Bastım.
Ha indir onu.
İndirdim.
Tamam güzel. Şimdi şey yap vitesi boşa al. Büyük bir siyah böyle bir şey var orada.
Ha.
Onu boşa al böyle böyle. Boş oynar o. İçi oynar. Heh.
Oynuyor, oynuyor.
Heh. Aferin.
Ha.
Tamam. Allah Allah. Şey yap şimdi. Bas debriyaja. Bas en baştaki pedal. Soğan tarafının en başı ha.
Bastım.
Allah Allah. Şimdi şey yap, vitesi ikiye çek. Kendine doğru ikiye çek böyle. Şöyle kendine doğru ikiye çek bakayım. Heh.
Heh.
Tamam. Şimdi ittireceğim. Hareket edince ayağını debriyajdan hızlıca çek. Vitese dokunma artık.
Tamam.
Hadi bakalım hadi. Hadi Nurten. Heh. Şimdi bekle biraz. Ana. Direksiyonu düzelt direksiyonu. Sağa düzelt. Allah Allah. Debriyajdan ayağını çek. Gaza bas. Heh. Hadi Nurten. Hadi bayılacağım ya. Heh. Heh. Ver gazı ver. Bas bas. Ha. Tamam tamam. Frene bas kız. Kız frene bas. Hadi Nurten. Allah canını almasın ya.
Bünyamin! Aa!
Kız Nurten ortadaki pedala bas. Nurten Allah cezanı
Ne?